Ha telifsiz bir bak iki tane. Oo, birkaç tane yorum gelmiş. Oo. Ahmet Baş 2 lira atmış. Ahmet Baş 40. 2 lira atmış. Abi YouTube ve Instagram videolarını yapıyorum. Destek yaptır ki kitleye demiş. Bak kitle diyor bak. Sikerim belanı senin ha. Sen benim izleyicime nasıl kitle dersin lan? Beyler bu size nasıl kitle der lan? Kanser midir neyden bahsediyorsun? Senin harbi belanı sikeyim seni ya. Atacağın videoyu sikeyim senin. Bir de yenge osurdu demiş amına koyayım. <laughs> Kötü yani TOLUNAY'dan ki. Yenge osurdu ne alaka oğlum?
Böyle oturulmaz arkadaşlar. Tamam ben bunu çıkartın. Aranızda böyle nereye oturuyor diyeyim sana. Abone olmadıysa arkadaşlar. Açan butonu var. Hala abone olmadıysa.
Ha bak.
Gelsene kızım, ne gel? Oy ya. Az önce arkadaşlar bir baktım evden.
Mal amına koyayım. Hayatımda bu kadar dandik video görmedim. Helal olsun abi, helal olsun kardeşim. Güzel video. Abi inanılmaz. Vallahi Deep Turkish Deep Web tadında takipçilerim var. İnanılmaz mutlu oldum. Çok klas video, bir daha almasın amına koyayım. <laughs> Siktir git. Banlayın bu yavşağı, bir daha gelmesin. Şimdi birkaç tane daha donate var. Hemen onları da okuyalım.